Bir gün akıl hastanesinde deliler namaza başlamış, doktorlar şaşırmış. Delilerle alay etmek için fırsat arayan müdür, delileri dışarı çıkarıp "Sizi hacı yapacağım" demiş. Deliler sevinmiş. Müdür, delilere binanın etrafında dönmelerini ve bunun sevap olacağını, tavaf etmiş olacaklarını söylemiş. Hepsi dönmeye başlamışlar. Aradan birkaç saat geçince müdür masasına oturmuş. Çayını içerken birden pencereden içeri taşlar yağmaya başlamış. Kafa kırık, göz patlak bir halde pencereden çıkıp bağırmış müdür: "Ne yapıyorsunuz siz?" Delilerden gelen cevap: "Tavafımız bitti. Şimdi şeytan taşlıyoruz."
Bir deli hastanenin bahçesinde el arabasını ters çevirmiş ve sürmeye çalışıyormuş. Bunu gören doktor, "Öyle sürülmez, düzeltsene arabayı" demiş. Deli hemen cevap vermiş. "Geçen gün senin dediğin gibi sürdüm. Akşama kadar kum taşıttırdılar. Enayi miyim ben?"
Akıl hastanesinde bir hasta kendini tavana baş aşağı asarak "Ben ampul oldum" demiş. Kimse onu indiremiyormuş. Konu başhekime intikal etmiş. Başhekim "Gidin, ona elektrikler kesildi. Artık bir işe yaramazsın. İn oradan deyin, ikna edin" talimatını vermiş. Bir süre sonra görevli tekrar başhekime gelmiş. Efendim, onu ikna ettik. İnecek. Fakat şimdi de etrafında toplananlar karanlıkta kalacağız diye indirmemize izin vermiyorlar.
Deliler hastanesinde bir deli çıkmış, "Ben peygamberim" diye bağırmaya başlamış. Diğer deliler de onu peygamber ilan etmiş, hepsi inanmış ve peşinden gitmeye başlamış. Bir tek köşede oturan bir deli inanmamış. Doktor merak etmiş, sormuş, "Sen neden inanmıyorsun? Herkes ona inanıyor." Deli cevap vermiş, "Çünkü ben öyle birini göndermedim."